Üsküp'e vardığımızda Suat Emin ve Matüsiteb Başkanı Hüsrev Emin Beyefendilerle tanıştık. İlk kez karşılaşmamıza rağmen yıllardır birbirini görmese de varlıklarından haberdar kardeşlerin karşılaşması gibi sıcak ve samimi karşıladılar bizi ve en güzel şekilde ağırladılar. Suat Emin ve Hüsrev Emin beyefendiler gerçek dostluğun, kardeşliğin ne demek olduğunun en güzel örneğini gösterdiler bize.
Biraz daha ileri gideceğiz. Taş Köprüsü'nü göreceksiniz. Fatih Sultan Mehmet'in yaptığı taş köprüsü. Mimar Sinan'a yaptırdığı köprü. Ve ondan sonra bu Hristiyanların burada nasıl bütün bir set haline bu yeni yapılarla bütün bizim dedelerimizin Osmanlı şeyleri gözükmesin diye böyle bir set yapmışlar. Onu ancak oradan göreceksiniz. Şu önceden bu bina
Ayıran ve Mimar Sinan yadigarı olan Taşköprü, bizlere birkaç taştan ve bir köprü olmaktan çok daha fazla anlam ifade ettiğini fazlasıyla hissettirdi. Taşköprü, Vardar Nehri'nin üzerinde yıllara meydan okurcasına ihtişamı ve zarafetiyle şehrin iki yakasını birbirine bağlıyordu. Köprünün üzerinde bulunan namazgah, muhlis bir düşüncenin taşa işlenmesiydi. Mimar Sinan'ın bize hissettirdiği nerede olursan ol, imkan ve şeraitin ne olursa olsun namazdan vazgeçme. Şehri gezerken camilerde, okullarda, kültür merkezlerinde karşılaştığımız bir tabela bizi hem hayrete düşürüyor hem de onurlandırıyordu. Bu binanın onarım ve restorasyonu TİKA tarafından yapılmıştır cümlesi yazılıydı. Ülkemizden kilometrelerce uzaklıkta bulunan ata yadigarı mekanlara el uzatılması bizleri gerçekten onurlandırdı.
Şu an Makedonya'nın Kalkandelen şehrindeki Alacapaşa Camii'nin önündeyiz sizlerle birlikte. Bu caminin özelliği şu, bir zamanlar buranın paşası olan Abdurrahman Paşa'nın kızı Hüsniye Hanımefendi biriktirdiği çeyiz parasıyla yapmıştır bu camiyi. Evet, doğru duydunuz. Hüsniye Hanımefendi biriktirdiği çeyiz parasıyla yaptırmış bu camiyi. Bu da bu caminin ilginç bir özelliğidir arkadaşlar. Hafız amcamızın rehberliğinde dolu dolu geçirdiğimiz iki günlük Üsküp ziyaretinde Osmanlı yadigarı camileri, çarşıları, sokakları dolaşırken tüm ruhumuz ve bedenimizle Osmanlı'yı yeniden ve yerinde yaşadığımızı hissettik.
Bu İsa Bey Camii. İsa Bey Camii az önce Şehit Yiğit Paşa'nın türbesine gittiğimiz zaman Yiğit Paşa'nın torunu, aynı zamanda Saraybosna'nın Fatihi. Saraybosna'nın Fatihi ve Saraybosna'da aynı e, böyle bir İsa Bey Camii isminde aynı plan proje üzerinde bir cami var. Orada ziyaret edenler belki görebilir. Bu Çınar'da cami yapıldığı zaman, yani aşağı yukarı bin beş yüzlü yıllarda yapılmışsa altı yüz yıllık çınar.
Üsküp'te Balkanların en eski Türk okulu olan Tefeyyüz İlköğretim Okulu'nu ziyaret ettiğimizde bizimle aynı dili konuşan, aynı duyguları paylaşan o masum, güzel yürekleri görmek hepimizi çok mutlu etti. Bizi kapıda karşılayıp kapıya kadar uğurlayan okul öğretmenlerinin gözlerindeki iyi ki geldiniz ifadesini tatlı Türkçelerinde de duymak, bizde iyi ki gitmişiz hissini uyandırdı.
Adım e, Şenay Dalip. E, Tefyüz İlkokulu'nda e, rehber öğretmen, yani Makedonya'da psikolog olarak geçerek bir meslekte çalışıyorum. on iki yıl burada çalışıyorum ve çalışmaya devam edeceğim. Çünkü ilkokulda çalışmak başka bir zevk veriyor benim için.
Evet. Adın neydi?
Arda.
Efendim?
Arda.
Arda. Ne zaman gittin Türkiye'ye?
Hiçbir zaman.
Hiç gitmedin. Ya gitmedim diye mi parmak kaldırdın? <laughs> Evet.
Teyzeme, halama bir de enişteme gittim.
İsim neydi?
Elanur.
Elanur. Sen nereye gittin? Hatırlıyor musun Türkiye'de?
Evet.
Nereye gittin?
Bursa'dan geçti.
Bursa'dan geçtiniz. E, Türkiye'de en çok neyi sevdin?
Ankara'yı.
Ankara'yı sevdin. Neyini sevdin mesela? Ne vardı Ankara'da? Hatırlıyor musun?
Baş, baş.
Başkent. Peki.
Adım Ayla, soyadım Tahir.
Evet.
Üçüncü sınıflarda çalışmaktayım şu anda. Sınıfımdan memnunum.
Ee, Kalkandelen'de İstikbal İlkokulu'ndayız. Okul müdür yardımcımız.
Evet.
Ee, bir hocam kendinizi tanıtırsanız.
Ee, ismim Cengiz Destan, Kalkandelenliyim, buralıyım. Ee, İstikbal İlkokulu'nda da işte e, dördüncü ayımı tamamladım müdür yardımcısı olarak. İstikbal İlkokulu isminden de anladığınız gibi yani Türk bir okul. Zaten işte bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri üç dilde eğitim veren e, Kalkandelen'deki tek okul, birinci sınıflardan dokuzuncu sınıfa kadar.
Kalkandelen ve Ohri şehirleri ise gerçekten görülmeye değer ve yaşanmaya değer güzellikleri barındırıyordu içerisinde. Kalkandelen ve Ohri'ye yolculuk yaparken doğanın güzelliği sizi kendinizden alıyor. Kalkandelen ve Ohri'de doğa, geçmişten kalan izlerden geleceğe dair hayallere ve umutlara kadar yoğun ve güzel düşüncelere dalmanıza vesile oluyor.
Şu anda Makedonya'nın en güzel şehirlerinden biri olan Ohrid'de bulunuyoruz. Ohri Gölü'nün karşısında. Ohri Gölü Avrupa'da büyüklüğüyle ikinci göl ama temizliğiyle bir numara, en temiz göldür.
Hüsrev Bey, önce bir şöyle kısaca sizi tanısak.
Ee, en evvela hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bizleri ziyaret etmeni, etme nezaketinde bulunduğunuz için ayrıyeten de teşekkür ediyorum. Ee, kısacası bahsetmek gerekiyorsa e, Makedonya Üsküp bin dokuz yüz seksen doğumlu olarak ilkokul ve ilkokulumu burada bütünledikten sonra doksan beş yılında İstanbul'da şimdiki ismiyle İstanbul Recep Tayyip Erdoğan İmam Hatip Lisesi'nde, o dönemin işte Fatih e, İmam Hatip Lisesi'nde okuduk. doksan dokuz yılında orada e, ortaokulu tamamladıktan sonra Üsküp'e döndük. Üsküp'te Devlet Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı üzerine e, e, üniversitemizi
Siteb Başkanı Hüsrev Emin'le gecenin geç saatlerinde yaptığımız sohbet ve röportajda gördük ki oradaki kardeşlerimizin bizlere anlatacakları, bizim de onlardan dinleyip öğreneceğimiz çok şey varmış.
Hüsrev Emin'in söylediği her söz tarihe düşülen birer not gibi kazındı zihnimize. Türkiye'ye ve Türk halkına olan sevgi ve hayranlıklarına beklentilerini eklediklerinde üzerimize gerçekten büyük bir sorumluluk hissi yüklenmiş oldu. Söyledikleri bir söz ise mıh gibi çakıldı beynimize. Türkiye grip olursa biz burada kanser oluruz.
Evet. Üç günlük Balkanlar yolculuğumuzun gezi olarak son günündeyiz. Ee, geziye katılan öğrencilerimizden geziyle ilgili duygu ve düşüncelerini alacağız.
Ee, İlk olarak e, Türkiye'den geldiğimizi öğrenen herkes bize çok sıcak davranıyor. Ve e, Osmanlı izlerini sadece yapılarda değil insanlarda da görmek mümkün. Osmanlı'yı hala yaşatıyorlar. E, iş- işin güzel yanı asimile olmamışlar, değerlerine bağlılar, tarihimize çok hakimler. Beni en çok etkileyen dediğim gibi herkesin Türkçe konuşuyor olması, Türkçe tabelalar var. Yani hiç zorlanmadık burada iletişim kurarken.
En çok etkilendiğim olay e, Taşköprü'nün e, sağ tarafı ve sol tarafı iki ayrı medeniyet gibiydi. Bir tarafı Avrupa'yı temsil ediyor, bir tarafı resmen Osmanlı'ydı. Benim çok etkiledi. Rica ederim.
Burada beni en çok etkileyen